Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası yiyoruz. Ben yerken tabletimi aldım direkt yerim diye birlikte. Bunu Hüsnü dedem yaptı. <laughs> Hı hı.
Babana verdin mi?
Hayat ertelemiyor.
Ağır.
Sevdiklerimizi, ailemizi, özellikle mutluluğumuzu ertelemeyelim. Çünkü mutluluğun ertelenmeye tahammülü yoktur abi.
Şahane. Ali'cim şimdi ufak bir reklam aramız var. Garanti BBVA'da tüm ihtiyaçlar için 3 ay ertelemeli ihtiyaç kredisi var. Ertelememek lazım diyordum.
İstiyorsanız Maya diye bir yerde var, satılıyor. Alın. Benim Hüsnü dedemin dükkanı.
Ben avukat olduktan sonra annem
<laughs>
Reddettim. Benim için var olmaması daha iyi.
Hiç gülümsediğini görmedim. Genel olarak gülmem. Bunun nedeni de Milyoner başlıyor.
Çok güzel. <laughs>
Ben bu riski alamam.
Hayat bazen de risklerden oluşuyor.
Azdan az çoktan çok gider.
Çok fazla risk aldım. Böyle olacağını beklemiyordum açıkçası.
Kime çekiyorsun şimdi onu?
O riski almasaydı, cevap vermeseydi belki de.
Normal çekiyorum. Unutursam şey yaparım, hatırlarım nereden alındığını.
Unutursun yani.
Evet. Ve yediğim anı hatırlamak istiyorum. <laughs> Yani biz bugün bu arada sabahlayacağız.
Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 15 Kasım 2024 Cuma. Gündem sıcak ama dün akşamın külliyedeki o kritik zirvenin ayrıntılarıyla başlayacağız bültene. Çünkü Cumhurbaşkanı ve Cumhur İttifakı ortağı Devlet Bahçeli 42 gün sonra bir araya geldi. MHP liderinin tarihi İmralı çağrısının ardından baş başa yapılan ilk görüşmeydi bu. Haliyle ana gündem maddesi de bu oldu. Erdoğan ve Bahçeli görüşmesi bir saat sürdü. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün de AK Parti Genel Merkezi'nde kurmaylarıyla buluştu. İşte hem Beştepe'deki zirveden merak edilenleri hem de bugünkü toplantının öne çıkan başlıklarıyla ATV Haber başladı.
Çok güzel.
Cumhur İttifakı'ndaki ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi ile görüşmelerimiz karşılıklı anlayış temelinde ilerliyor.
42 gün sonra külliyede bir araya geldiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın terörsüz Türkiye parolasıyla sinyalini verdiği yeni dönem Cumhur İttifakı zirvesine de damga vurdu.
Akıyor. Şerbetime damladı.
İki isim en son 3 Ekim'de MHP lideri Devlet Bahçeli'nin konutunda bir araya gelmişti. Bu kez görüşmenin adresi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi oldu. Baş başa gözlerin çevrildiği o görüşme tam bir saat sürdü.
Çok güzel.
Randevunun saati 18 olarak açıklanmıştı. 10 dakika erken başladı görüşme. Bahçeli'nin 22 Ekim'de yaptığı tarihi İmralı çağrısından sonra ilk baş başa görüşme olması nedeniyle de kulisler hareketlendi.
Çok ağır.
Görüşmenin en sıcak başlığı da işte o çağrı oldu.
Devlet Bey cesur çıkışlarıyla daima tarihe istikamet çizen bir lider.
Terörle mücadelede atılacak adımlar ve olası sınır ötesi operasyonların da görüşmede gündeme geldiği konuşuluyor. İki liderin yeni anayasa süreci ve Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden aday gösterilmesi gerektiği yönündeki açıklamalarını da ele aldığı gelen bilgiler arasında. Ayrıca CHP'de yaşanan konser soruşturmaları ve kayyum atamalarının değerlendirildiği belirtiliyor.
Çikolata bu kadar arkadaşlar. Ama çok ağır.
Erdoğan Cuma mesaisine ise AK Parti Genel Merkezi'nde devam etti.
Dubai çikolatası o kadar abartacak kadar güzel değil.
Merkez Yürütme Kurulu'nu topladı. Sıcak gündemi bu kez kurmaylarıyla değerlendirdi.
Çok ağır ama tadı çok güzel.
Türkiye'de yasaya tabi olmayan kamu idaresinin parçası düşünülemez.
Ama tadınız bayağı bir ağır bir çikolata çektiyse Dubai çikolatasının hepsini bitirebilirsiniz.
Burada siz biz yok.
Ama ağır değil, hafif tepkisi.
Genel ve genel iktidar diye Türkiye'deki iktidar biçimi de yok.
Bir de evinizde Dubai çikolatası varsa bir tane böyle kare alabilirsiniz.
Türkiye'de bir tane kamu düzeni var. Denetim herkes için geçerlidir. Cumhur İttifakı belediyeleri için de geçerli. Onlar için de geçerli.
Parti sözcüsü Ömer Çelik toplantı devam ederken çıktı kameralar karşısına.
Marketlerdeki kötü ama böyle
Cumhur İttifakı alıştığı hedeflere doğru kararlı bir şekilde yürüyerek Türkiye yüzyılını çalışmalarını yürütüyor.
pastanelerdeki çok güzel. Bitti. Hepsini bitirmedim tabii ki de 4 tane.
3-4 parça halinde Cumhuriyet Halk Partisi yönetiliyor.
Niye erken geldiniz?
Bir konuda Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşünü anlamak için
Babam yedi. Gidiyoruz diye.
Kalacağız demediniz mi?
minimum 4 tane yere bakmak lazım.
Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 41.
Kalacağız kalacağız lütfen lütfen dedim.
kuruluş yıl dönümünü de unutmadı.
Hayır dedim.
Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, dostumuz, kardeşimiz Akdeniz'de barışın, adaletin ve huzurun teminatı
Baban orada mı yemek yedi?
Pilav yedi bir top.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 41.
Bir şey neydi?
kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyorum ifadelerini kullandı.
Neydi adını unuttum. Bir tabak pilav yedi.
Konserler için milyonlar harcayan CHP'li belediyeler biliyorsunuz yargının radarına girdi. Ankara için inceleme, İstanbul Büyükşehir ve Beykoz Belediyeleri için ise soruşturma başlatıldı. Gelen bilgilere göre en yüksek mahkeme İstanbul.
Neyse hadi görüşürüz.